Yemyeşil ormanın içinden akan gölü ile vadinin hemen yanına kurulmuş güzel bir mahalleye konuk oluyoruz. Yaklaşık 350 yıl önce Karakeçi yörüklerinin kayı boyundan gelenlerden oluşan mahallenin en büyük geçim kaynağı hayvancılık ve ormancılık. Büyükbaş hayvancılık ve keçi besiciliğinin yanında 25 adet tavukhane barındıran mahalle, hayvancılık alanında ilçemizde önemli bir rol üstleniyor. 2000 yılında dikimi gerçekleştirilen çam ağaçlarının kozalakları mahallenin ekonomisine katkı sağlamaktadır. Hıdrellez denince akla ilk gelen mahalle olan Bostandere bu yılda coşkulu bir kutlamaya hazırlanıyor. Pilav ve helva ikramlarının yapıldığı kutlamalara bölge halkının katılımının yüksek seviyede olduğu anlatılıyor. Gölün hemen yanında Veli Desem'in su değirmeni bulunuyormuş. Fakat 2010 yılında oluşan sel baskını ile göletin taşması sonucu değirmen yıkılıp kaybolmuş. Değirmen Boğazı mevkiindeki su göleti 1963 yılında Toprak Su Müdürlüğü tarafından sulama amaçlı yapılmıştır.
Kaç senelik bilemem ama bayağıdan beri mağara bu. Ben 70 yaşındayım. Aşağı yukarı dedelerimiz anla diyordu bir kere 150-200 yıllık var yani.